Askerin sabrı tükenir. Çünkü geçmişte öyle oldu. Ben 1960 askeri müdahalesinin içindeydim. Yaşadım, o günleri gördüm. O günleri gördüm. 1980 askeri müdahalesini de yaşadım. Onu da gördüm. Dolayısıyla askeri böyle bir şey mecbur bırakmasınlar. Dolayısıyla askeri tahrik ederek, askeri tahrik eder. Jetler uçamaz, tanklar yürüyemez demek hiçbir şey ifade etmiyor bence. Sen kimsenin, halkın, insanların ve Atatürk ilke ve inkılap devrimlere göre kurulmuş, laik cumhuriyete göre oluşturulmuş kurumlarını zedelemeye kalkma. Devlet bir bütündür çünkü. Devlet sadece hükümetten ibaret değildir. Üniversiteleriyle, YÖK'üyle, Yargıtay'ıyla, yüksek mahkemeleriyle, anlatabiliyor muyum? Ve Türk Silahlı Kuvvetleriyle hepsi bir bütündür. Sen onların hepsinden kavgalı olursan, hepsinden uyuşmazlık içine girersen, kalkıp sen Genelkurmay Başkanı olmak üzere olan Yaşar Büyükanıt hakkında efendim Van'da bir takım iddialar ortaya koyup onu bir nevi yargılamaya çalışma noktasına kadar götürmeye kalkma cüretini gösterirsen, oradaki rektörü uydurma isnat ettiğin suçlarla tutuklayıp hapishaneye koyarsan, cezaevine koydurursan senin niyetlerin belli. Belli senin niyetin.
Hocam geçen hafta zeka ile aklın tamamen ayrı niteliklere sahip olduğunu ve zekanın her zaman pozitif bir şeye işaret etmeyeceğini söylemiştiniz. Ben de daha önce tartıştık bu konuyu sizinle ama Arınç'ın Sayın Tayyip Erdoğan'dan daha zeki olduğunu düşünmekle beraber Cumhurbaşkanı adayının kendisi olacağını düşünüyorum. Bence AKP iktidarının adayı Tayyip Erdoğan olmayacak, Arınç olacak, Bülent Arınç olacak.
Bence ben
Bu benim kendi ön sezim.
bir dakika bir de ben söyleyeyim. Sen ön sezinle görüyorsun. Bense aklımla buluyorum. Bence hiçbiri olamayacak.
O umudumuz ama ben karamsar biri olduğum için belki böyle düşündüm.
Hayır. Hayır. Umudumuz diye bir şey yok. Evvela karar vereceksin, hedefini belirleyeceksin, o hedef içinde mücadele edeceksin. Bu mücadele de Türk halkına düşer. Bu kadar. Bugün yapılan şimdi anketlerin çoğu Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasını taraftar olmadığını gösteriyor. Türk halkının niyeti meydanda işte. Hani Ne yapar Recep Tayyip Erdoğan biliyor musunuz? Ne yapar? Kendi olmaz ama oraya Bülent Arınç'ı getirmek istemez. Oraya öyle bir adam getirmek ister ki Cumhurbaşkanı adeta kendi dediğini yapan bir insan olsun. Anladın mı? Eskisinin tersi gibi. Vaktiyle rahmetli Özal Cumhurbaşkanı olduğu zaman Başbakanlığa Yıldırım Akbulut'u getirmişti. Yıldırım Akbulut uzaktan kendisi yönetmek düşüncesinde idi. Öyle o niyetle getirdi. İşte bunun tam tersi olacak. Ya Recep Tayyip gelip Cumhurbaşkanı olmak isteyecek ısrarla. Benim düşüncem bu. Eğer şartları zorluyorsa çok, Türkiye'de büyük bir halk ayaklanması, halk ayaklanması diyorum. Askerden bahsetmiyorum. Halkın tepkisi diyorum. Çankaya'nın etrafını bütün yolların halkla doldurulmasını kastediyorum. Büyük protesto olarak kastediyorum. Bütün işçileri, memurların hepsinin birdenbire işi bırakıp grevlerini kastediyorum. Büyük olaylar yaşanabilir. Bunu kimse göze alamaz kolay kolay. Dolayısıyla o zaman da kendi emrinden çıkmayacak, kendinin her dediğini yapacak, İstediği gibi bir devlet teşkilatına hakim olabileceği, her şeyi gönderdiğini evet diye onaylayacak bir kişiyi oraya Cumhurbaşkanı göstermelik olarak yapmak isteyebilecektir.
Evet.
Ben onu da zor görüyorum. İstiyorum ki akıl galip gelsin. Akıl galip gelmezse hatalar çok yapılır. Hata yapıldıkça Türkiye'nin başı belaya girer ve yazık, Türkiye'ye yazık olur, Türk halkına yazık olur. Zaten 1 milyon aç insan var, 10 milyon açlık sınırında insan var, 10-12 milyon işsiz insan var bugün Türkiye'de. Yazık. Biz ekonomimizi düzeltmeye ve halkı huzura ve refaha götürmeye çalışalım. Bütün bunlarla uğraşıp zaman kaybetmenin anlamı yok. O olacakmış, bu olacakmış. Atatürk ilke ve devrimler bitmiş artık. Bu devletin temelinde bunlar var. Kimse bundan oynamayı kalkamaz. Bitti. Başörtüsünün başımız üstünde yeri var. Ama türban adı altında dini simge haline getirilmiş olan şeye tahammülümüz yok. Bu kadar.
Evet, soruyorum da bize ayrılan sürenin bu hafta sonuna geldik ama anket sonuçlarımız geçti şu anda elimize.
Anket, anket.
Evet, hayır diyenlerin, yani limanlarımız açılmasın diyenlerin oranı %78 ki daha önce de konuştuk. Limanların açılması demek adanın tek meşru devletinin Rum yönetimi olduğunu kabul etmek demek olduğu için bu kadar altını çize çize geçtik bu haberleri. Evet diyenler de zaten geriye kalan %22. Onlar da zannediyorum benim gibi hafıza eksikliği yaşayan, gerçeklere yeterince vasıf olamamış Talihsiz bir kesim diyelim.
Tam anlayamamışlardır belki. Hiçbir Türk buna evet diyemez.
Ben buna evet diyorum ama bunu değiştirmek için de merak etmeyle ilgili kabiliyetlerimi zorlamaya çalışıyorum. En azından bunu fark etmek de bir aşama hocam.
Evet.
Evet, bu haftalıkta bu kadar. Haftaya yine gündemde olması gerektiğine inandığımız konularla beraber Sayın Yıldırım Aktuna ile beraber biz Cem TV ekranlarında olacağız. Görüşünceye dek hoşça kalın.
Herkese iyi geceler, iyi uykular. Hoşça kalın.